Altında mıdır, üstünde midir?
Alt.
Altındadır abi.
Hemşerim Kane üsttedir abi.
Yakındır bence ya. Çok uzak olduğunu düşünmüyorum. Kırcalı belki üst olabilir de Lewis değil yani. Lewis alttır.
Bence de Lewis alt.
Hamsici önde oynayan bir isim. Etrafa sıkmayı sever. Frozen da I G L olduğu için çok sıkmaz. Ben Hamsici üst diyorum.
Bence de Hamsici daha fazla hasar atmıştır. Hamsi üst diyorum ben. Hasarda alttaydı. Belki abi kill'de bayağı iyiydi. Hasar biraz düştü.
Aynen.
Genç, eğimi güzel. Yakışıklı bir kardeşim <laughs> severiz. Severiz abi.
Severiz abi. Yakın arkadaşımız abi ya.
Yakın arkadaşımız.
Bence Kamikaze üsttür.
Bence Storm üst.
Arkadaşlar merhaba, P U B G Mobile Türkiye Spor kanalına hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız?
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi, merhaba. Siz nasılsınız? Biz iyiyiz. Teşekkürler.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Bugün sizle alt üst içeriği çekeceğiz. Size bir oyuncu söyleyeceğim ve Yıldızlar Ligi finalindeki hasar puanını söyleyeceğim. Karşısındaki oyuncu altında mı kalmış, üstünde mi kalmış? Bunu sizden öğrenmeye çalışacağım. Bunu merak ediyorum. Hazırsanız hemen başlayalım.
Başlayalım abi.
Hazırız abi, hemen başlayalım.
Digital Athletics'ten Scarface var. Scarface sekiz bin beş yüz otuz iki vurmuş. Karşısında da Fireflux'tan Lux var. Lux, Scarface'in altında mıdır, üstünde midir?
Altındadır abi ya. Altındadır bence.
Lux aşağı aynı altındadır.
Alt diyorum. Alt diyorum abi. Alt.
Altındadır abi.
Lux'ın oyununu nasıl buluyorsunuz arkadaşlar? Fireflux'a gittikten sonra açıldı mı? Kendini bulabildi mi? Takımını bulabildi mi? Ne düşünüyorsunuz?
Lux bence I B döneminden beri çok iyi oynuyor. Hala o performansı göstermeye devam ediyor. Bence iyi bir oyuncu. Aim'i vuruş gücü olarak iyi bir oyuncu. Fireflux'ta da kendini gösteriyor diyebilirim.
Abi bence I V'deyken yine vuruyordu da takım iyi değildi o zaman. Şu an ta- takım iyi, kendisi de iyi. Kendisini bulmuş diyebiliriz ya.
Scarface sekiz bin beş yüz otuz iki vurmuş arkadaşlar. Lux da yedi bin üç yüz vurmuş. Scarface'in altında kalmış. Sırada I V Next Rüya'dan Kane altı bin dört yüz yirmi üç vurmuş. Karşısında da Fireflux'tan Soulless var. Soulless Kane'in altında mıdır, üstünde midir?
Hemşerim Kane üsttedir abi. Sol alt diyorum.
Abi ikisi de yakındır bence ya. Çok uzak olduğunu düşünmüyorum.
iki yüz puan kadar fark var Mahmut aralarında.
Bence Kane üst. Tabi de iyi oynadı ama Kane bir tık hasarda üstteydi diye hatırlıyorum.
Abi Kane daha çok damage'den bence. Kane üsttedir ya bence.
Bence de Kane üst.
S F'de Solkay ile Catch, Catch çok vurmuş damage'de. Bence Kane üsttedir yani.
Sol alt diyoruz abi.
Kane'in oyununu Kisu'ya benzetiyorum. Sizce de öyle mi?
Benzer oyunlar değil bence ya.
Bence benzemiyor, şöyle açıklayayım. Kisiu bir tık daha arkada oynayan oyuncu ama Kane önde Fragger oynayan bir oyuncu. Bence oyun tarzları benzemiyor.
Bence de aynı şekilde ya. Kane daha çok önünde oynayıp çok vurmak isteyen bir adam ya. Ama Kishu takım oyunu oynamak isteyen birisi.
Kisu'nun takımdaki rolü neydi arkadaşlar? Takımdan ayrıldı ama.
Rol şey yok abi bizde ya.
Bizde abi pozisyona göre mesela en önde Kisiu varsa e, pozisyonu o ele alıyor mesela. Fight'ı o başlatıyor, fight'ı o açıyor. Ama mesela en arkada o varsa support'u o geçiyor. Yani biz de genellikle flex oynuyoruz. Pozisyona göre dağılıyoruz abi. Ben şu roldeyim, Emir şu rolde diyemeyiz.
Arkadaşlar I V Next Rüya'dan Kane altı bin dört yüz yirmi üç vurmuş. Soulless da altı bin iki yüz kırk dört ile altta kalmış.
Solu salt demiştik değil mi? Doğru bildik.
Fireflux'tan Catch var. Catch sekiz bin beş yüz otuz vurmuş. Karşısında da Beşiktaş Black Espor'dan Lewis var.
Lewis Catch'in altında mıdır, üstünde midir?
Alt bence.
Lewis altındadır abi. Ben direkt istatistiklere bakmıştım zaten.
Kırcalı da iyi vurdu Beşiktaş'ta.
Alt. Kırcalı belki üst olabilir de Lewis değil yani. Lewis alttır.
Bence de Lewis alt.
Catch sekiz bin beş yüz otuz vurmuş arkadaşlar. Lewis de altı bin beş yüz kırk sekiz vurmuş. Altta kalmış Catch'ten. Sırada S iki G'den Hamsi G var. Hamsi G beş bin yedi yüz yetmiş bir vurmuş. Karşısında da Frozen var. Frozen Hamsi G'nin altında mıdır, üstünde midir?
Abi
Çok yakındır işte ihtimal. yüz iki yüz hasar falan.
ha, bence de bayağı yakındır ya. Az atmış çünkü demek.
Aşağı yukarı iki yüz fark var.
Bence Hamsici önde oynayan bir isim.
Hı.
Etrafa sıkmayı sever. Frozen da I G L olduğu için çok sıkmaz. Ben Hamsici üst diyorum.
Bence de Hamsici daha fazla hasar atmıştır. Hamsi üst diyorum ben de.
Hamsici beş bin yedi yüz yetmiş bir, Frozen'da beş bin beş yüz yirmi vurmuş arkadaşlar. Neredeyse iki yüz hasar
Çok yakın.
Evet.
puanlık bir fark atmış. Çok yakın birbirine. Frozen'ın I G L'liğini nasıl buluyorsunuz?
Bence genç ve o da vuran bir I G L. Genç olmasına rağmen kritik kararlar verebiliyor. Ben I G L'ini beğeniyorum Frozen'ın.
Bence de ya. Çok kritik kararlar verebiliyor maç esnasında. Üçüncü andan sonra bir yere hep kafa atıyorlar. O kararları çok iyi veriyor bence.
Sırada Beşiktaş Black Espor'dan Tospik var. Tospik altı bin doksan yedi vurmuş. Karşısında da S iki G'den Raze var. Raze Tospik'in altında mıdır, üstünde midir?
Yüksek ihtimal bu istatistik de çok yakın yani yüz iki yüz falan oynuyordur.
Aşağı yukarı beş yüz kadar.
Bence Reis üsttedir. Akif abi daha fazla hasar atmıştır. Genelde mini oynamayı seviyor, mini kullanıyor. Maç içinde de hasarı yüksektir diye düşünüyorum. Tospik'ten fazla hasar atmıştır.
Aa, ben de Reis istiyorum.
Arkadaşlar burada duvara tosladık. Tospik altı bin doksan yedi vurmuş.
Eyvah. İlk,
Raze de beş bin beş yüz seksen altı vurmuş. Tospik'in altında kalmış.
ilk yanlışımızı açtık burada.
Bak sana güvendim. Reis dedim, almadım.
Sırada ligimizin iki en iyi I G'li var. Fireflux'tan Solkay yedi bin üç yüz yirmi yedi vurmuş. Karşısında da Regnum Carya Bura Espor'dan Sylas var. Sylas Solkay'ın altında mıdır, üstünde midir?
Kaç vurduğunu bilmem direkt Berke'nin. Direkt alt yani.
Hasarda alttaydı. Belki abi kill'de bayağı iyiydi. Hasar biraz düştü.
Aynen.
Kill sıralamasında ikinci falan da ama kırk kill'i falan vardı yaklaşık. Ama hasar da biraz düştü diye hatırlıyorum. O yüzden alt diyorum. Solkay'ın altındadır.
Solkay yedi bin üç yüz yirmi yedi vurmuş. Sylas da altı bin üç yüz elli altı vurmuş. Solkay'ın altında kalmış. Solkay ile Keç'in rol değiştirmesinde bunun bir etkeni var mı sizce?
Net var ya.
Solkay birazcık daha vurmaya odaklandı. Bence şu anda görebiliyoruz zaten. Vurma açısından Solkay da iyi oldu. Eskiden I G L olduğunda maça odaklanabiliyordu. Vurmak açısından biraz altta kalıyordu bence diğer arkadaşlarına göre. Bence şu an tam oldu yani.
Bence de öyle ya. Solkay çok eskiden iki bin yirmide falan bayağı vuruyordu da I G L'ken. Son zamanlarda vuramadı fazla. Şu an P M S L'den itibaren I G L keç oldu. Solkay, Solkay'ın da o, o zamandan beri vurduğunu görüyoruz yani.
Sırada Dijital Athletics'ten Yekta var. Yekta'nın puanı beş bin iki yüz altmış beş. Karşısında da Ivy Next Rüya'dan Swain var. Swain Yekta'nın altında mıdır, üstünde midir?
Bence net üstündedir ya.
Ben de
Fehmi etrafa sıkmayı seviyor bence.
Swain bence de üsttedir Swain.
Swain'in oyununu nasıl buluyorsunuz?
Güzel buluyoruz abi.
Genç, eğimi güzel, yakışıklı bir kardeşim Swain. Severiz abi.
Severiz abi. Yakın arkadaşımız abi ya.
Yakın arkadaşımız.
Yekta beş bin iki yüz altmış beş vurdu demiştik. Swain de altı bin dört yüz yirmi bir vurmuş. Yekta'yı geçmiş üstte.
Sırada Foot Chaos'tan Storm var. Storm beş bin yüz seksen bir vurmuş arkadaşlar. Karşısında da Kamikaze var. Kamikaze finallerde çok iyi iş yaptı. Kamikaze Storm'un altında mıdır üstünde midir?
Kamikaze bence ligde çok iyi oynadı. Ligde gösterdiği performansı bence finalde gösteremedi. Storm üsttedir ya. Kamikaze ben ligde iyi diye hatırlıyorum.
Vurmuştu galiba ya. Bence Kamikaze üsttür.
Bence Storm üst.
Storm beş bin yüz seksen bir vurmuş. Kamikaze de üç bin dokuz yüz doksan yedi vurmuş. Storm üsttür.
Tüh yani. <laughs>
Sırada eski toprak Paul'dan Zesi var. Zesi üç bin sekiz yüz yirmi dokuz vurmuş. Paradise Fire'dan Marso Zesi'nin altında mıdır üstünde midir?
Bence direkt üsttedir ya.
Direkt üstündedir ya direkt.
Marso finalde iyi bir performans gösterdi. Bayağı üsttedir. Çok fark vardır bence.
Bence de abi.
Bayağı fark var arkadaşlar arada. Zesi üç bin sekiz yüz yirmi dokuz vurmuş. Marso da yedi bin altı yüz yirmi iki vurmuş.
Bayağı fark varmış.
Bayağı farklı.
Katıldığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz abi.
Biz teşekkür ederiz abi.
Buradan izleyenler için söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Abi izleyenlere teşekkür ederiz. Destekleyenlere teşekkür ederiz. E, like atıp abone olmayı unutmasınlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorlarsa da yorumlarda belirtsinler.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.